Merhabalar, günaydınlar. Mutfağımıza hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Şöyle e, düşündüm. E, çok böyle üzüntüye insan kendisini ufak tefek şeyler için üzün, üzülmemesi gerekiyor. Hayat var oldukça, bizler sağ oldukça, bizler var oldukça bu güneşin altında e, gezebildiysek, e, yani bu, bu hayatın tadını çıkarmak lazım. Ufak tefek, ufak tefek şeylere takılmamak lazım. Öyle düşünmeye <laughs> başladım ve daha da mutlu oldum. Şimdi bugün bir yaz yemeği, çok basit. Yalnız kapya biberden ve domatesten ibaret bir, ama bizim çok sevilen, çocuklar da seviyor yaz günü yinen bir yemek. Şöyle ilk önce ben fazla da uzatmadan şeyleri yakabilirim. Bu o kadar çok şeylerim var. Bulamadım. <laughs> Yani bu maşalardan o kadar çeşitleri var. Şöyle biberleri biraz közlüyorum. Bu şeye koydum. Bu biraz bunları közledikten sonra poşete koyacağım ve e, yemeğimize devam edeceğiz. E, şöyle biraz oturmam lazım. Çünkü oh. Ay. <laughs> Şöyle. Şimdi ben daha geçen defa çekimde yazmıştım. Bir, bir aile, bir yakınlarımızdan birileri böyle bana sataştı. Saldırma amaçlı tüm sosyal medya ağlarından bana hakaretler yani yağdırıyorlar. Zaten ismini de vermiştim. Güçlüer, Nedret Güçlüer diye. Baktım şimdi biraz önce yine yazmış bir şeyler. Yani şöyle, zaten yakınları beni ikaz etmişlerdi. Ne kadar da engellesin, onlar fake hesapları açıp karı koca devam ediyorlar. Aynen öyle yapmış. Şöyle, bunlar e, kimseleri yok, çoluk çocukları yok, iki kişi. Böyle sürekli e, işleri güçleri, birilerine arkadaşları yok, dostları yok, gelen gidenleri yok. Yakınları tarafından reddedilmişler, iki tarafta böyle. Ve böyle hayatlarını tamam saldırıyorlar bana, beni kaybettiler. Kardeşlerini, herkesleri de kaybettiler ama Şimdi bir-, birilerine çıkıyor birileri, onlara başlıyorlar telefon açmaya, saatlerce konuşmaya. O iki kişi, o kişiler de bir defa açıyor, iki defa açıyor. Daha fazla telefonlarını açmıyorlar. Yani, e, size söyle, söyle, anlatmamın sebebi, e, yazmama rağmen yine devam ediyorlar. Ona itibar etmemenizi rica ediyorum. Nedret Güçlüer. Ama fake hesap açıyor. <laughs> Yani şimdi ben, e, en az altı yedi seneden beri, e, sosyal medyada Facebook gibi böyle, e, Facebook'tu. Başka pek kullanmadım. Instagram falan var ama pek kullanmıyorum. Hiç ben şimdiye kadar YouTube'da bayağı bir sene oldu. Hiçbirisi bana ya bir kötü bir şey söylesin ya hakaret. Hiçbir şey duymadım. Ama, e, du-, görüyordum insanlar aralarında böyle tartışıyorlar da ben tartışmaya girmem diyordum. Girmem zaten. Kimse de mesela birisi bir hanım böyle bazı kusurlarımı söylemişti. Çok hoşuma gitmişti. Tabii ki kusurlar söylenecek. Şimdi biraz sonra <laughs> devam edeceğiz. Şimdi bu biberleri böyle poşete koyuyorum. Böyle poşete. Herhangi bir poşete. En iyi burada buharlanıp poşet içinde soyulması da kolay oluyor. Böyle devam edeceğiz. Şimdi iki domates. Dedim ya artık pembe domates kullanıyorum. Ee, iki domates böyle parçaladım. Onları da biraz kızarmasını bekleyeceğiz. Ve zaten <laughs> bütün yemek de bundan ibaret olacak. Bir soğan doğrayacağım şimdi. O kadar. Şimdi şöyle ben bir soğan başladım, e, doğurmaya, doğramaya. Şöyle bazı insanlar böyle hem sohbet ediyorlar hem iş yapıyorlar, bir şeyler doğruyorlar. Ha ben domatesleri size göstermiştim, evet. Şu anda bir bakayım domatesler ne oldu. Şimdi dedim ya ben iki iş birden yapamıyorum. Şimdi o insanlar tatlı tatlı sohbet ediyorlar, tatlı tatlı doğruyorlar, işte ufak ufak malzemelerini hazırlıyorlar. O anda her işleri yapıyorlar. Ben öyle yapamıyorum. Onun için şu soğanı dedim bir bırakayım. <laughs> Bırakayım dedim doğramak için. İşte onu küçücük bir şey bıraktım. Onu, bu yaptığım yemek de soğansız da oluyor da ben biraz, bak sarımsak unutmuşum getirmeye. Biraz tat versin diye bir soğan böyle biraz kavuruyorum onu.
Şöyle geçen günler bir video çektim. Nasıl karıştırmışım Allah'ım. Nasıl? Ama şöyle karıştırma sebebim de sürekli şeyde herhalde bu şey hafıza kartında bir yer değiştirme oluyor. Bir yerden bir yere değişiyor. Şeylerde de bu editlerken o bir yerden o resim videonun bir kısmını bir yere aktarmak için herkes bunu bilmiyor. Çok yerlere gösterdim, bilmiyor. Oğlum biliyor. Oğlum da her zaman gelmiyor. Öyle işte o anlamadım. Oradan oraya, oradan oraya böyle o bir video belki de beş altı yere parçalanmış. Onları bir şeyler yapmaya çalıştım. Dedim bu olmayacak, bu gitsin. O güzel bir yemek yapmıştım. Onu sildim yani. O kadar kötü bir şey yapmışım ki bir şey anlaşılmıyor. O yarıda kalıyor, başlıyor bilmem ne. E işte genç olmayınca evde. Ama ben memnunum. Keşke daha sık yapabilsem. Ama bugün moralim iyi. Geçen, geçen defa çok moralim bozuldu boşuna. Boşuna bu kadar moralim, zaten kendimden korktum. Dedim değer mi ya birkaç şey için yani. Sanki gemilerim batmış gibi üzülmüştüm. Değmez, değmez. Hayat o kadar güzel, o kadar ve çok kısa. Hiçbir şeyiniz olmasın. Böyle bir parka çıkın, insanları görün, konuşun, sohbet edin. Gez, gezin yani televizyonda programlar, ben <laughs> dedikodu programlarını çok seviyorum. Kendim dedikodu yapamıyorum ama <laughs> izlemeyi seviyorum. Yani televizyonlar var, hayat çok güzel. Eh, maaşlarda biraz sıkıntı var ama onu da biraz sonra <laughs> konuşacağız. Şimdi böyle sözde bir şeyler doğramış oldum. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi biberler bayağı sıcak. Onları soğumasını biraz bekliyorum. Soğanları kavurdum, sote ettim. Şimdi bu emekli maaşlarla ilgili şöyle biraz sohbet etmek istiyorum. Ee, şöyle, <laughs> beni pek ilgilendirmiyor ama bu yedi bin beş yüz lira alacak olan emeklilere hiç zam gelmemesi beni doğrusu biraz üzdü. Ee, çünkü Şimdi memurların en düşük maaşı yirmi iki bin. Bu demektir ki en düşük maaş okuması yazması kıt olan birisinin otuz bin liradan az maaş almayacak demektir. Çünkü o en düşük ama onun nöbeti var, onun mesaisi var, bir sürü ek ödemeleri var. Döner sermayesi, performans parası, odur budur var da var. Şimdi ama aynı zamanda ki ben de tanıyorum, öyle avukatlar, mühendisler, doktorlar var ki yedi bin beş yüz lira emekli maaş alan böyle kişiler var. Bu, bu ne demektir? Bu Türkiye'nin vizyonu değişecek. Görünümü değişecek. Bir taraftan şimdi şöyle bir şey de var. Şimdi hep avukatlar falan söylüyorum ama misal olarak söylüyorum. Bu kişiler eğitim görmüş ve yaptıkları iş itibariyle bunun çehreleri de bir değişiklik oluyor. Bir entelektüel bir görünümleri oluyor bu kişilerin. Şimdi doğru herkes kabul etmese de az çok öyle öyledir yani. Düşünün bu yedi bin beş yüz alan bir kişi ve artık ayakkabıları eskimiş, kıyafetleri eskimiş, morali düşük ve bu kişiler yedi bin beş yüz lira. Bu ne demektir? Bu soğuktan bile insan dayanamaz, soğuğa bile dayanamaz. Çok az bir para. Biraz bari bir, bir lira bir yapılmış olsaydı. İnşallah yapılır. Ee, şimdi hiç bir değişiklik olmuyor. Tamam, yüzde yirmi beş normal emeklere tamamdır. Yani bir şey var yani. Hani memurlar kadar olmasa da az çok bir maaşına zam gelmiş oluyor. Onun için ben biraz bu konuda bilemiyorum sizin düşünceleriniz nedir. Ama şöyle bir de aynı zamanda da şimdi o emekliyi bitirdik artık, <laughs> konuştuk. Şimdi ben bazen yeni katılmış arkadaşlar da var. Demiştim böyle liste yapıyorum. Geçen defa çok üzüntülüydüm, ona şey demedim. Yeni gelen arkadaşlar var. Şimdi bir buna ne kattın? Bunu da tanımıyorum. Berna Sarıdere, Tasarruflu Mutfak, onu ben hiç kaçırmıyorum. Onu yazmışım. Palmiye Çiçeği, yeni bir arkadaş. Aynı zamanda Merih'in Renkli Hayatı, Bodrum'da yaşayan çok tatlı bir hanım. Çok tatlı. Ona da buradan özel selamlarımı gönderiyorum. Merih Hanım, Merih Hanım. Ee, Papatya Mutfağı, Samyeli Mutfağı, o çok baştan beri hep benim izleyicimdir. Ona da özel özel selamlarımı gönderiyorum. Belkıs Eroy, Eray, Eros.
Belkıs Eros, onu da, o da yeni. Fatoş Mutfak'ta, onlar hep böyle, onları çok izlediğim kişiler. Onlar da beni e, bırakmıyorlar. E, Fatoş mu? Ayşe Arslan Giray. Onun da yeni. Enfes Tatlar ve Sevda Balaban, Balaban Mut, Balaban Mut mu yazmışım işte. Bunlar bazıları yazabildim. Bunları da şeyden alıyorum. Yorumlardan. Yorumlardan şey alıyorum. Onlara hepsini, tüm arkadaşlara hep de söylüyorum zaten. Bu YouTube'da arkadaşlık çok farklı oluyor. Sanki komşuymuşuz gibi böyle birbirlerimizi tanıyoruz. Ha ben fazla aktif olamıyorum ama görüyorum. Mesela Döndü Hanım var. Ay nasıl arkadaşlar böyle, nasıl YouTube arkadaşları, şeylerini telefonda konuşuyorlar, böyle hal hatırlarını, her şeylerini biliyorlar, misafirliğe gidiyorlar. Hatice Hanım var, Giresun'dan mı, Ordu'dan mı? Onlar Döndü Hanım'la ikisi çok arkadaşlar. Gidip geliyorlar birbirlerine. Var öyle insanlar da ben böyle sevdiğimle, ancak sevgiyle şey de biliyorum. Böyle pek fazla yani kendim de şimdi yaşıma göre ben memnunum hayatımdan, memnunum arkadaşlarımdan ama daha genç olsaydım farklı olacaktım. Farklı olacaktım. O zaman çok yemekler yapıyordum, pastalar, böyle sofralar, çok misafirlerim geliyordu, ünlü misafir. Ünlü dediğimse bizim bizim bakanlıkla ilgili şey, çok gelen giden oluyordu. Çok şeylere gidiyorduk. Hatta böyle şey vardı, kaplıca vardı ama havuzlar vardı. Yalnız belediye başkanının ve şeylerin ayrı bir bölüm vardı. O havuzları ayrı, bahçeleri ayrı, şeyleri ayrı. Ve biz orada şey diyorduk, oluyorduk. Belediye başkanı olduğu zaman biz beraber orada geçiriyorduk. Yani o günler <laughs> farklıydı. Şimdi buna şükür bu yaşa gelebildik. Çok şükür. Yine de çok memnunum. Yaşlı da olsa <laughs> YouTube'a katılabildim. Seyrek de olsa çok memnunum, çok memnunum. Herkese de tavsiye ediyorum katılmalarını, aktif olmalarını. Çok iyi para kazananlar da oluyor. Ben asla parayla ne uğraşabilirim, ne de elimden gelir, ne de bilirim yani. Bana zaten ne oğlum izin veriyor, ne de eşim izin veriyor. Ben gizli gizli yapıyorum. Bu da çok zor bir iş. Ben gizli yapmasam çok daha iyi olacağım. Şimdi bekleyeceğiz biraz yemeğin hazır olmasını.
Şimdi ben soğanları biraz soteledim. Şimdi biberleri soyduk. Böyle bütün bütün koyuyorum. O kadar çok maşam var ama burada var zannediyordum. Pek güzel soyamadım, acele ediyorum. Çünkü eşim bilmiyor buraya geldiğimi. Kızar yine neredesin der. Onun için böyle. Şimdi bunlar böyle biraz bir kavuracağım böyle biraz. Daha sonra domatesleri de ekleyeceğim. Şöyle, bunlar da domatesler. Ve yemeğimiz hazır olmuş oluyor. Şimdi böyle domatesleri de ekliyorum. Aslında domatesleri ufak ufak doğruyorum ben. Ama bu defa <laughs> böyle yapmayı istedim. <coughs> Böyle yapmak istedim ama bilmiyorum böyle. Biraz tuz ekliyorum. Ben biraz krema ekleyeceğim. Daha düşük şeyli krema. Yemek sos, yemek ve soslar için şeyi, konsantresi daha düşük olan. Böyle daha doyurucu olsun, daha besleyici olsun diye bunu koymak zorunda değilim. Ama Bu kadar mı? Şimdi çok güzel soslu, Fransız sosları gibi bir yemek oldu. Sizlere yaparsınız, afiyet olsun diyorum. Biz de afiyetle bugün yeriz. Şimdilik size hoşça kalın diyorum. Dur şöyle. <laughs> Ayakta da pek duramıyorum. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. İnşallah daha iyi bir videolarda görüşürüz. Her zamanki e, şablon kelimelerim, kapanış kelimelerim. E, sizleri e, çok seviyoruz. E, seviyorum demiştim. Tekrarlıyorum. Görüşmek üzere.